Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Mount ve Blade Warband yükleyeceğiz ve onun yanında da bir tane Ertuğrul Gazi modu yükleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar, verdiğim linkten bu sayfaya girin. Mount ve Blade Warband bir yüz yetmiş dört indir deyin. Buradan buraya kaydet deyip yükleyin. Sonra arkadaşlar burada modu var. İsteyen yüklesin, istemeyen yüklemesin. Buradan dosyayı indir deyin. Buradan da kaydet deyin. Ben yüklediğim için şimdi yüklemeyeceğim arkadaşlar. Bunlar gelecek. Mount ve Blade Warband'a tıklayın. Çalıştır deyin. Böyle dolsun arkadaşlar. Çok çabuk doluyor zaten, biraz bekletiyor. Evet. Next. Buradan nereye kuracağını seçiyor. Buradan istediğiniz yere seçebilirsiniz. Install deyin. Biraz bekleyin arkadaşlar. Burada biraz bekleyecek. Ben videoyu dondurayım. Evet arkadaşlar, bu yer doldu şimdi. Buradan finish deyin. Buradan buna tıklayın. Finish deyin. Sonra arkadaşlar böyle bir yer gelecek. Bunu şu kısa yola basıp da açabilirsiniz. Burada İngilizce. Configure diyorsunuz arkadaşlar. Ayarlar demek. Buradan dil var. En altta Türkçe. Ok diyorsunuz. Bu Türkçe oldu arkadaşlar. Şimdi burada bir tek native, yani normal mod var. Ben size o Ertuğrul Gazi modunu kurmayı da göstereyim şimdi. Ee, arkadaşlar şimdi bize böyle bir şey geliyor. Ee, kurarken bir yer seçmiştik. Oraya bu geliyor arkadaşlar. Ertuğrul Gazi modunu açıyorsunuz. Buradan giriyorsunuz. Şu dosyalarda modules var. Burada native var. Bu native'nin yanına native normal mod, bunun yanına Ertuğrul Gazi modunu atıyorsunuz. Biraz sürüyor. Evet. seksen iki megabayt. Burada biraz beklememiz lazım. Evet arkadaşlar, doldu. Şimdi buna hiçbir şey yapmıyorsunuz. Buradan sağ tık yenile diyorsunuz. Bunu kapatın arkadaşlar. Bunu da kapatın. Sonra tekrar açın. Buraya Ertuğrul Gazi modu yazacak burada. Buna tıklayın. Bakın. Ben size normal modu böyle yüklettirdim. Bir de Ertuğrul Gazi modu var burada. İsterseniz başka modlar da yükleyebilirsiniz. Hani videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.